Su koydum içine. Hadi iç bakalım.
Tamam. Nerede be? Al.
Gelecek şimdi.
İçtim gene içtim.
Tamam, afiyet olsun.
Aha.
Beni görünce şaşırdı. Anneanne, bak ne getirdim sana.
<laughs>
Bak.
Sen mi alacaksın bunu be?
Sana getirdim.
Aa, bunu alacakmış buraya. Ben gelmişim. O beni bırakacak değil mi?
Kule yapacağız anneanne onunla.
Sana getirmiş bunları.
Aa, öyle mi?
He he bak.
Aa.
Ne bunlar? Yok anne. Anne.
Ay tahta gibi Aysel.
Tahta bunlar, ağaç. Ağaç bunlar.
Değil mi Aysel? Yok.
Acıdı mı?
Aha.
Bu, bu bunlarla şey yapacaksın. Bunları üst üste dizeceksin. Gel yapalım, mutfağa gidelim mi mutfağa?
Yapacağız bunları. Biz burada otururken bir tane bir tane yapacağız.
Tamam.
Kaç oradan be?
Tamam yapalım. Yapalım bunlardan.
Hadi gel yapalım.
Hayır.
Yapmayacaksın mı?
Sen karışma ben varken.
Tamam.
Tamam.
Sen nasıl istersen öyle yapalım.
Ben, ben öyle yapacağım.
Tamam.
Ama canım bile öyle istiyor benim.
Tamam anne.
Vallahi öyle. Yapalım be kızım tabii.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi anneanne.
Yıkmalı yapacağız.
E tabii.
Haydi, <laughs> haydi.
Haydi. Hadi gel gidelim.
Kaç oradan be sen de.
Hadi. Hadi gel gel yardım yardım edeyim ben sana gel.
Hadi mutfağa götüreyim seni.
Ben şimdi bu saatlerde giyemem bir yerim.
He.
Mm-mm.
Tamam.
Ben gidersem alırım tek hocam. Ne soruyor, ne alıyor, ne veriyor.
Ama bak bunu getirmiş sana.
Ay Aysel.
Bak.
Ay bununla da çok hoşuma. Ay ne arkası.
Evet, ağaçlar var içinde.
Aa, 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 aa.
Evet.
Ay bak, bile şeyler çok seviyorum.
Tamam.
Vallahi billahi. Allah olsun, kol yerine dursun orada.
Tamam, ben şimdi bak onları dökeceğim sana. Sen onlarla güzel şeyler yapacaksın, tamam mı?
Ha. Öyle mi?
Öyle.
Ah tamam öyleyse.
Hadi.
Kapandı tamam.
Tamam. Hadi gidelim.
Hoppala paşa. Kalbarakaşta. Kim bu almış sen mi?
Evet.
Ne öyle söylemesin de bu öyle yerden söyleyeyim.
E, Ama ben söylüyorum işte, hani fark etmez.
Ay güzelim benim, ablam benim, ablam, yavrum benim, hepsi benim.
Oy.
Neye bakacaksın sen? Al git kendine, ben yaparım.
Tabii. Annem yapar.
Neymiş bunlar?
Bak ne, bak bunlar ağaçlar, bak böyle şey yapabilir misin anne bunları?
Ben çatar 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 dişten yapamam.
Hayır, bu ağzına konmuyor. Bak bunları böyle yapacağız anne.
Tamam.
Bak böyle yapalım bak.
Tamam ben de.
Sen bunları dizer misin böyle kule yapalım mı böyle?
Ne yapacağım çokanı ben, çokanı ne ben ben.
Tamam yapma.
İşte kişiledi, çekiştirdik, peşecek. Ne yapacağım ben bunları?
Tamam. Sen bir şey yapma. Bak ben yapıyorum, sen bana bak.
Hayır, ne atarım ne basarım, istemiyorum.
Ama çok güzel bak. Çok güzel.
Vallahi öyle ama yapamam ben.
Bak böyle bak. Ne kadar güzel oluyor bak.
Hı, olsun yetmiş yeter o şimdiye kadar.
Hadi sana da vereyim.
Çocuğun, otur sen ana sefana. Kim gelirse alırsın.
Al sen. He, şöyle dizelim. Kule.
Tüle.
Kule.
Ben anlamıyorum.
Bak ne güzel oldu.
Ne yapayım?
Sen mi yaptın anneanne onu?
Ben bunları bilemedim.
Şu aradan bir tane çeker misin?
Yok elimde bir şeyim.
Parmağınla bak, parmağınla.
Yapamam. Anam babam kızar bana.
Niye kızacaklar anne? Bak ne güzel yaptık ama sen de yapar mısın?
Yapmam.
Neden?
Ben yaptım istemem artık.
<laughs> Kesin ve net.
Anneanne, son parçayı koysana.
Sen bak kendine.
Bak bunu bunu koy bunu.
Ne yapacağınız siz bunları be ya bu sebeplere?
Tamam tamam. Yok yapmayacağım.
Sana ne oluyor ya? Gelmiş bana bunları al. Ne istendim, ne yedim, ne yedim, ne içtim.
Anneanne devirsen onları.
Bunlar da kendileri ama.
Aradan bir tane çeker misin?
Bunu.
Onları mı soklayacağım? Onları mı çölleyeceğim? Geleceğim işte orada ona gideceğim. Ay Allah'ım yarabbim.
Yok yok sen boş ver. Sen onu boş ver.
Tabi bıraktım artık tamam.
Bırak artık sen. Bak.
Ha, tamam.
Çek bak çek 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 onu. Çek çek çek. Çek anne çek böyle.
Ay, olabilir bu kardeşim.
Hadi bak buradan sen bunu düzeltir misin?
Elbet. Asla.
Neden?
Aa, ne yapacağım ben alemin bezdesine? Gitsin nereye giderse gitsin. Elleme almam katiyen gideyim de. Ben bunlardan vallahi geberirim ben.
Aa tövbe tövbe tövbe.
Vallahi billahi.
Ama ben çok beğendim bunları bak.
Ben aa.
Merdiven.
Anneanne, şunu çeksene anneanne.
Hadi da bakalım. Tey tapalım işte. E tane istemem ben kucağıma gelir.
Gelsin gelsin.
Gördün mü? Mahsus.
Evet.
Mahsus yapma gelirler bana.
Evet anne.
Allah ağzınızı Allah canımı alsın, gözünü çıkarırlar. Ben kendimi analarım, babalarım var benim.
Yok. Şaka yaptı anne o sana, şaka yaptı.
Vallahi öyle.
Bak topladık topladık bak.
Aa,
Koy bunun içine.
Bunları koy, bunları anne.
Bunları mı ne?
He he, onları kutuya koyalım.
Ah ya ah. Bak gelmeden geldi bu.
Olsun. At içine. At hepsini, doldur içine onları.
Ah. Ben yapamam be yavrum.
Yapma, tamam o zaman yapma.
Hadi bismillah.
He, en iyisi böyle.
Topunu alacağım, almayacağım.
Al hepsini, al hepsini koy. Dolduralım bunları içine.
Bana yok mu? Bana yetmez.
Tamam, ver bana ben koyayım.
Ben vallahi billahi öyle.
Tamam.
Hatta ne ben ben.
Ya, o kadar.
Öyle yap yavrum.
Tabii yaptığın yeter.
Bismillah.